Bego gel. Gel.
Kapı kapalı.
Hüseyin oradan Serkan Bego'ya takıyor. Gel. Pardon abi, özür dilerim. İzmir. İzmir. Gel gel gel. İzmir. İzmir. Gel.
Gel İzmir gel.
Hüseyin biz içeriye girelim mi yoksa buradan mı yapalım? Bizi sıkıştırabilir. Girmeyelim daha iyi. Tamam, buradan meyve veririz. Birkaç tane meyve. Ha.
Ben sütü vereyim mi?
İncir veririz. Kendisi İzmirli olduğu için inciri de çok seviyor. Hani bunu da not edelim bir kenara.
Muhteşem not bak. Unutma bunu, olur mu?
Tamam. Ben bunu şöyle. Şimdi fotoğraf makinenize dikkat edin. Almasın şeyi, cep telefonunu.
Alabilir değil mi?
Böyle tuttuğumuz zaman al bakayım. İzmir gitme gitme gitme.
Gel İzmir.
Buraya gel gel.
Gel.
Bir tane ver.
Gel gel.
Ben çekiliyorum. Tamam. Şunları gel.
Gel. O çıkar. Geçe geliyor şimdi.
Çok içeri.
Biz hepimiz şöyle birer adım geriye çekilelim bir. Bir bakıcılar o kapıyı kapatacak kadar şey yapsınlar.
Gel. Abi gel.
Şu çayı nerede?
Haydi.
Hadi İzmir, hadi.
Gel içeri.
Gel. Gel bakalım gel. Bak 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 gel. Gel gel gel.
Böyle uzatsak oluyor herhalde değil mi?
Gel gel gel. Alacak şeyi. Gel. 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 O kendisini garantiye alıyor, bakın dikkat edin.
Al bakalım. Gel.
Yani
Tabii değil mi?
Gel hadi gel.
bu durumdan bir endişe duyuyor.
Tanıdık şeyler.
Ve diyor ki içerisi güvenli. Adımımı dışarıya atmıyor. Al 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 al. Bunları da şöyle oturabilirsin. Elinizi komple bizi çekmeye çalışın.
Gel yavrum.
Gel hadi İzmir. Hadi İzmir.
Gel bak. Gel.
İzmir isim baban geldi.
<laughs> Gel yavrum.
Yabancı değil, isim baban, gel buraya. Hadi gel.
Çok enteresan ya.
Gel bak. Gel.
Biz Begüm'ü taşırken ne kadar zorlandık.
Gel hadi gel. Gel.
Biraz sonra anlatırım.
Gel hadi.
Annesi 13-14 gün taşımak istememiş.
Aç ağzını. Aç ağzını. Aç.
Aferin. Aferin sana.
Böyle gel. Hüseyin böyle gel.
Gel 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 gel.
Al hadi gel.
Yılmaz Bey biz geri çekilelim.
Gel.
Bakıcılar bir kapıyı kapatsınlar.
Tamam.
Aferin.
Ondan sonra şey yaparlar.
Gel hadi. Gel. Haydi. Gel yanıma gel.
Tamam eski
Bak.
İzmir şu anda oyun oynuyor. Hadi gel bakalım. Tamamdır.
Aferin İzmir'e. Ve isim babası dokundu mu? Dokunabildiniz mi?
Dokundu mu? Gel yavrum. Şey var mı?
Şöyle.
Elma mı? Elma.
İncir de var. Burada bir sürü. Elma da verin, fark etmez.
Gel.
Hadi İzmir. Sen Hüseyin bu tarafa doğru gel.
Gel yavrum. Gel yavrum.
Evet, sen de gel.
Gel yavrum.
Aferin, aferin. Çok güzel.
O ne ya? Bir şey olmaz.
Buraya da aslında girelim mi?
Gitti. Gel.
Ben dedim ya, ondan
Bence
Girelim mi?
aldım ya.
şimdi rahatladı zaten hani şey olarak.
Tamam. İsterseniz girebiliriz içeri.
Girebiliriz.
Tamam.
Bir ürün.
Şuradan gelin, böyle gelin.
Hüseyin var.
Elma da alayım da daha.
Yılmaz Bey, sadece fotoğraf çektirmek için. Üstünüzü biraz kirletecek ya ama şey değil.
Olsun.
O tarafa doğru.
Nasıl yapayım?
Siz öyle tutun. Öyle tutun. Aferin. Aferin. Tamam. Çekti. Oldu mu arkadaşlar?
Oldu oldu.
Tamam. Şunu verelim mi? Al bakalım.
Oradan alacak mı şimdi?
Böyle tutabiliriz. Arkanızda şey değil.
Serkan abi öyle istersen şey yap da hepsini tek tek.
Ha tamam.
Tek tek.
Tamam. Şöyle avucunuzdan alsın. Avucunuzdan alsın.
Gel yavrum.
Ağzının içine şöyle atabilirsiniz. Şöyle, şöyle atabilirsiniz.
İstersen elma alayım.
O şu anda atmanızı istiyor.
Elma.
Aferin. Al ağzına. O taraf, o taraf, o taraf.
Düşürdü.
Al, al kendine al. Al, al. Al. Al bakalım. Aferin sana. Yeterli mi?
Var
Dişleri çıktı.
var.
Şöyle de durayım çocuklar ya. <laughs>
Aferin, aferin. Beni ama bak köşeye sıkıştıracak mısın hissi veriyorsun.
Ya dikkat et.
Evet, değil mi?
Korkutma beni. Tamam. Hadi gel.
Gel.
Gel gidiyoruz.
Böyle çek, böyle
Gel.
Gel.
çek abi.
Gel.
Gel.
İzmir. Gel.
Gel.
Gel İzmir. Tamam. Tamam mı? Yeterli mi? Şey, Fatih, ışık ters mi olur? Böyle mi dönelim?
Döndürelim mi?
Tamam, böyle dönelim. Gel İzmir gel. Gel bakalım. Dön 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 dön.
Dur biraz.
Yerde muz var, dikkat edin.
Gel.
Kaymayalım. Gel. Gel bakalım. Gel al. Öyle dönecek.
Gel hadi.
Dur abi.
Gel.
Gel.
Gel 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 gel.
İzmir.
İzmir.
Gel.
Siz böyle dönerseniz tamam. Şimdi çekilebilir.
Gel yavrum.
Tamam. Çekileyim ben Ercan. Şöyle aferin. Hadi aç ağzını, aç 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 aç. Aç aç, açık tut, açık tut, açık tut. Aferin sana. Yukarıda tut.
Böyle mi? Ağzını mı göstereceğiz?
Şimdi oraya doğru gidecek.
<laughs> Makine. Gel yavrum.
Aferin kız sana. Aferin sana. Kaldır ağzını, kaldır.
Yavaş abi.
Kaldır. Hadi kaldır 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 kaldır.
Gel. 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 Gel.
Bende yok, bende yok.
Gel. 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 Gel buraya. Mini. Al yavrum.
Ay anasını.
Güzel birisi değil mi?
Çok çok.
Bizden uzun yaşayacak. Yani en az bir 60 yıl daha ömrü var. O yüzden epey bir anıyla devam edecek ömrüne. Kim bilir kaç başbakan görecek, kaç cumhurbaşkanı görecek.
Değil mi? Değil mi?
Tıpkı Bahadır gibi. Biz şey diyoruz bakıcılarımızı bazen motive etmek için. Bir tane cumhurbaşkanı var, bir tane başbakan var. Fil bakıcı da çok fazla yok ya. Fil bakıcısı da bir iki tane. Çünkü Türkiye'de zaten birkaç tane fil yaşıyor. Tamam,
Tamam.
Buraya
tamam, tamam.
Tamam.
Tamam, çıkabiliriz.
bakmış bir yere değil mi?
Çıkarken fark ettim ben ama çok önemli bir şey değil.
Geliyor.
Açık zaten benim de.
Efendim? Sağ ol.
Buraya, buraya sen. Sen buraya, sen buraya, sen buraya.
O da geliyor değil mi?
Yılmaz abi röportaj yapalım.
Tabii.
Sakıncası yoksa.
Yok tabii bir saniye. Şey, beni hiç bununla çektin mi?
Çok çektim.
Hadi İzmir.
Fil hatırası.
Gel. Gel.
Tabii.
Aferin. Gel. Aferin. Gel. Gel. Winner. Gel. Aferin.
İlk fotoğraf.
Aferin.
Tebrik ederim.
Yapalım bu tarafı.
Da alsak yanımıza.
Olur.
Ben de bıyıklarımı düzelteyim. Ben top sakallıydım ama yasakladılar.
Değil mi yerine? Yılmaz Bey, İzmir aşığı olduğunuzu herkes biliyor. Galiba bugün yeni bir İzmir aşkı doğdu gibi görüntülerde öyle gördük biz. Nasıl?
Evet, yani ben hakikaten Türkiye'den sıkıldığımda İzmir'e gelirim. Şimdi benim için daha farklı bir anlamı da var. Çünkü artık filimiz <laughs> İzmir'de var, kızımız. Bugün onunla sarılıp kucaklaştığım için hakikaten hani derler ya çocuklar gibi şenlik, gerçekten çocuklar kadar mutluyum şu anda.
Yazılarınızdan takip ettiğimiz kadarıyla biliyoruz. Bahadır'la da sizin bir bağınız vardı. Onu da çok seviyordunuz.
Evet, evet.
Şimdi galiba yeni bir sevginiz var.
<laughs> Evet, yani Bahadır bizim hepimizin çocukluk arkadaşı. Bahadır vefat ettiğinde bir yazı yazmıştım. İzmirliler bilir diye. Beni gerçekten çok şaşırtan bir şeydi. Çünkü İsrail'den Avustralya'ya, yani Kanada'dan Rusya'ya kadar dünyanın her ülkesinden İzmirli, Egeli veya yolu bir şekilde İzmir Hayvanat Bahçesi'nden geçmiş insanlardan gelen mesajlardı. O gün bir kez daha fark ettim ki aslında Bahadır İzmir'in en ünlü hemşerilerinden biriydi. Bana göre şu anda İzmir'de böyle bir hemşeriliğe aday diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Çiçek kopartıyor, çok fazla çiçek bırakıyor. Hatta gelip dua eden insanlar bile gördüm yani. Bir file dua edin.
Tamam.